Vallahi şu bal kadar tatlısın. <laughs> Ya Murat. Maşallah maşallah, ağza göze burna bak. Ya canım kocacığım benim. Dur dur, şu ağzın kenarını bir sileyim. Şunu da karı, şunu da karı diye aldım bak hele. Dağdan inmiş ayı gibi. Bana kurban ol sen. Ağzın kenarını sil. Her yer batmış. Yemek bile yemiyor koca karı. Bu da beni beğenmiyor sığır. Vallahi sen kilo aldın ha. Şunu kafana atarım ha. Böyle devam edersen obez olun ha, obez.
Bu da ekmeğiniz.
Biz sipariş etmedik ekmek. Ha, ekmek gelmiş. Teşekkürler. Ay.